Evet Tarık'cığım, eğer Ay'a gidip benim kalpli kolyemi kurtarırsan seninle evleneceğim.
Ay'a gidip kalpli kolyeni kurtarırsan benimle evleneceğim mi? Tamam, merak etme. Şimdi Ay'a gideceğim ve kolyeni kurtaracağım.
Teşekkür ederim Tarık, bekliyorum. İşte bak kolyem orada. Ayın yüzeyinde. Kolyemi çok özledim.
Sen merak etme canım benim. Hemen şimdi Ay'a gidiyorum.
Oğlum öyle aya mı gidilir? Sen ne yapıyorsun Tarık ya?
Ne işime karışıyorsun? Git yatağında uyu gece gece. Ben şimdi onun kolyesini Ay'dan getireceğim ve benimle evlenecek.
Ayşe'cim Minecraft'ta böyle bir şey yok. Yani böyle blok koyarak aya kadar çıkamaz. Bu yüzyıllar sürer. Sen merak etme. Asıl ben senin kolyeni getireceğim.
Vallahi harika olur. Kim kolyemi getirirse onunla evleneceğim. O kadar ciddiyim.
Ha, bırak, ben evleneceğim.
Aa, vurma oğlum. Merak etme, ben sadece kolyesini getireceğim.
Gidelim sana oğlum, ben kolyesini getiririm. Sen işine bak.
Oğlum Minecraft'ta aya çıkmak için seyahat etmen gerekiyor. Bak şu anda benim üstümde yazıyor. Bir sonraki araç için 100 metre seyahat et diyor. Hemen şöyle seyahat edelim arkadaşlar. 100 metre zaten dediğin ne ki? Çok kısa. Hemen şöyle koşuyorum. Şöyle koşalım Ferit ailesi. Hadi bakalım. Aha bakın üstte artıyor, gördünüz mü? Şimdi bir sonraki aracı almak için hak kazanacağım. Ama 100 metreyi tamamlamam lazım. Şöyle bayağı bir koşalım Ferit ailesi. Dağlara taşlara çıktım. Evet çok az kaldı, çok az kaldı. Aa, yoruldum ya. Uf, araca ihtiyacım var. Böyle koşarak kardiyom kaldırmıyor. Uf, çok yoruldum ve terledim. Hadi. Hastalanacağım ya, terledim arkadaşlar. Hadi artık, hadi. Artması lazım. İşte bu. Elime şöyle bir şey geldi. Şimdi ne diyor? Bir sonraki araç için 1 kilometre seyahat etme. E tamam abi, bununla 1 kilometre seyahat etmek de bence kolaydır. Oğlum bu ne? Böcek bu. Bu bir böcek kaykayı. Bakalım ne kadar hızlıymış. Hı? Oğlum bu neden bu kadar yavaş ya? Bu böcek kaykayıyla mı seyahat etmek zorundayım? Koşarak olmuyor mu? Yok sanırım olmuyor arkadaşlar. Baksanıza. Bar ilerlemiyor. Dur biraz daha koşacağım hatta arkadaşlar. Şöyle biraz daha koşalım. Hatta dur koşu bandına çıksam. İnşallah spor salonu açıktır. Aa, açık. Bakın Alper orada. Tamam abi, koşu bandını sona dayasam, koşsam var ya doldururum ben bunu. Bir sürü iyi araçlarım olur. En azından şu böcekten kurtulurum. Merhaba Alper abi, koşmaya geldim.
Ha, merhaba, hoş geldin. Hadi koş bakalım.
Tamamdır, koşuyorum. Oo, bayağı hızlıymış budur. Hızını arttıralım şöyle hadi. Artmıyor arkadaşlar.
Gece gece rüyanda mı gördün koşmayı?
Evet Alper abi, rüyamda gördüm ama maalesef bu çalışmıyor. Koşarak olmuyor. Sanırım sadece bu böcek kaykayını kullanarak kilometreyi doldurabiliriz. Hemen bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım dolacak mı? Şöyle gidiyorum böcek kaykayla ya. Bu çok yavaş arkadaş. Aa, doldu. Tamam, bununla gitmem gerekiyormuş bir sonraki araç için. Videonun sonuna doğru daha iyi araçlarım olursa çok hızlanacağım ve aya kadar gideceğim. Hemen şöyle biraz daha seyahat edelim. Bakın henüz dolmadı. Hadi biraz daha hızlı git ne olursun ya. Bu ne, kaplumbağa gibi hissediyorum kendimi. Aa, üstteki şeyi gördünüz mü? Artıyor yavaş yavaş. Bu altımdakiyle 1 kilometre seyahat etmek gerçekten eziyet olsa gerek. Çok zor.
Ondan sakın evlenme, tamam mı? Ben şimdi aya çıkacağım ve kolyeni getireceğim, merak etme Ayşe.
Tamam Tarık aman kendine zarar verme, tamam mı? Bak şu an çok tehlikeli bir şey yapıyorsun.
Hayır, hiçbir tehlikesi yok, gayet güvenli. Bu bir TNT fırlatıcı. Şimdi bunun içine gireceğim ve beni aya fırlatacak, tamamdır.
Bana kalpli kolyemi kim ilk getirirse onunla evleneceğim.
Bak kızım, ben getireceğim, ben sakın Ferited unut, tamam mı?
İlk kim getirirse işte.
Tamam ben getireceğim, hemen şunun içine girelim. Bu bir TNT fırlatıcı. Şimdi görürsün Ferited, sen boş boş koşuyorsun. Boş boş bir şeyler sürüyorsun. Ben seni geçeceğim ve aya gideceğim. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy boy, omega sigma boy. Neyse tamam, fazla uzattım. Oh yeah, omega sigma çat Tarık ben. Hemen şimdi şaltere basıyorum. Şöyle basalım. Aa, vallahi çalışıyor. Bakalım nasıl olacak. Aa!
Ay Tarık ne yapıyorsun sen ya? Tehlikeli tehlikeli şeyler baksana. Köyü de patlattın.
Aa! Aman.
Tarık, Tarık iyi misin?
Aa, iyiyim canım, bir sıkıntım yok.
Hadi çok az kaldı. Hadi arkadaşlar. Aa, arttı. Hadi şöyle gidelim. Hı?
Ticari, ticari. Sağa çek, sağa çek bakayım. Ehliyet ruhsat kontrolü yapacağım.
Ya Ahmet abi ne ehliyeti ruhsat kontrolü ya? Bu bir kaykay.
Nasıl kaykay canım? Araç bu. Görmüyor musun? Tekerlekleri var. Hani nerede plakası bunun? Plakasız dolaşıyorsun. İlk önce plakasız dolaşmaktan ceza yedin.
Ya Ahmet abi saçmalama, bunun tekerleği yok ki. Baksana. Böcek ya bu. Bacaklarıyla gidiyor. Kanatlarını görmüyor musun?
Senin kaykay ehliyetin nerede? Kaykay ehliyetini göster bakayım.
Ya Ahmet abi saçmalama, ne kaykay ehliyeti?
Kaykay aracı sürme ehliyetine ihtiyacım var. Tamam, ehliyetsizlikten de ceza yazıyorum.
Ya yapma Ahmet abi ya, sen de gece gece batırdın bizi ya. Neyse arkadaşlar kaçayım ben.
Hey, buraya gel lan. Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Aa, kaçmamız lazım. Ahmet abi orada ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor. Arkadaşlar saklanacağım Ahmet abiden. Hatta şunu doldurayım artık.
Buraya gel. Ah, olamaz, koşamıyorum, yoruldum.
Ha, Ahmet abi yaşlı. Boomer.
Ah, yaşlandım evladım. Ah, suçları kovalayamayacak haldeyim. Eski formumda değilim. Sanırım emekli olmam lazım.
Hadi artık lütfen ne olursun ya. Abi daha kaç kilometre gideceğim ya? Hadi bir kilometre. Aa, çok az kaldı. Hadi son bir, son bir, son bir, hadi. Çok az kaldı sakın. Sanırım 900 metre geldim artık. Hadi arkadaşlar çok çok az kaldı. İşte bu. Bırakacağım artık bu böcek kaykayını. Çok yavaşsın. Ne diyor? Bir sonraki araç için 10 kilometre seyahat etme. Oha şöyle botlar geldi. Neymiş? Oo, çok hızlandım. Baksanıza. Çok hızlı botlar geldi. Botların şekline baksanıza abi. Yanlarından kanatlar çıkıyor. Hayatımda ilk defa Minecraft'ta böyle bir bot görüyorum. Baksanıza kanatlara. Ve onlar beni çok hızlandırdı. Evet 10 kilometre koşmamız lazım. Aa, çok az kaldı. Hadi az kaldı dediğim hani %90'ını tamamlayamadım henüz. Sadece %10 tamamlayabildim. Daha da fazla koşacağım. Eyvah mağaraya düştüm. Burası neresi böyle? Hayır creeperlar. Ne? Aa, kaç kaç.
Bak Ayşe, roket aldım senin Bütün paramı buna harcadım. Şimdi bu roketle aya çıkacağım ve kolyeni getireceğim. Sen merak etme. Sonra nikah hazırlayalım. Babana söyle düğün salonunu hazırlasın, tamam mı?
Ay tamam tamam, babama söyleyeceğim. Ay çok dikkatli ol, tamam mı Tarık? Ne olursun, çok tehlikeli şeyler yapıyorsun. Hayatını riske atıyorsun.
Bir şey olmaz kızım, sen rahat ol. Bak ben çok akıllıyım, çok zekiyim, çok cesaretliyim. Tamam. Yedim sana ekmek bana enerji verecek.
Ay yavaş ye Tarık, boğazında kalacak sonra.
Bir şey olmaz, ben yıllardır böyle yiyorum, alıştım.
Ay burası salam ekmek koktu çok feci.
Bakayım. Sanırım duş almam lazım. Neyse ilk önce aya gideyim mi kurtarayım kolyeni. Şimdi yakıt dolduracağım. Herhalde bu kadar yeterli olur. Çok fazla yakıt alamadım çünkü param yetmedi. Oh.
Ay Tarık ne olursun dikkat et. Tamam, seni bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Hadi öptüm. Mua!
Ben de seni öptüm canım benim. Şimdi kolyeni getirip geliyorum. İşte bu kadar Feridetciğim. Ha, sen koşmaya devam et. Ben aya gittim bile. Ha. Allah Allah. Ne oluyor? Roketler kapandı. Hayır. Hayır olamaz. Yakıt bitti. Hayır. Ha, kurtarın beni. Olamaz, yakıt bitti.
Ay iyi misin Tarık ya? Yine ne oldu?
Aa, aa, yakıt yetmedi. Aa.
Oğlum ben nereye geldim böyle ya? Burası neresi arkadaşlar? Oo, çok az kaldı bitiyor. Bakın orada bir köy buldum. Şurada ne var? Şurada ne olduğunu merak ettim arkadaşlar. Altınlar var. Bakayım ne var oğlum burada böyle ya? Baksanıza çok değişik bir şey buldum. Oğlum altınlara bak. Uf uf, topla şunları. Üf, bunları köye götürüp satarım arkadaşlar var ya. Oh, oh, ejderha ne alaka? Ejderha var Ferit ailesi. Merhaba, selam. Nasılsın? İyi misin ejderha? O köye doğru gidiyor o. Neyse bir bakalım arkadaşlar. Ganimet falan bulabilir miyiz burada? Oğlum altınlara bak. Evet doldu. Hem bir sürü altın bulduk hem de barı doldurduk. Oğlum baksana uçuyor. Oğlum bu nasıl bir ejderha böyle? Bir sonraki araç için 50 kilometre seyahat mı? Aa, ejderha saldırıyor. Aa, olamaz, yandım anam yandım. Ejderha saldırıyor, kaçmam lazım. Bırak beni ne olursun bırak, ne olursun bırak, yarım kalbim kaldı. Altınları aldığım için o sinirlendi. Oh be, uyuyor arkadaşlar. Az kalsın beni öldürecekti. Bakalım ne gelmiş yeni. Böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Bu da ayakkabı. Ne alaka oğlum bu ne? O uçabiliyor mu ayakkabı? Oha! Uçabilen ayakkabı. Çok iyi oğlum. Baksanıza. Aa, şurada da bir tane ev buldum. Oğlum burada millet yaşıyor gerçekten. Köy var, ev var. Baya bir şey var burada. Ejderha yuvası var. Bu ne oğlum? Şurada bir tane meteor krateri var. Baksanıza meteor kraterine. Dur bakalım ben bu altındaki ayakkabılarla aya kadar çıkabilir miyim? Şöyle bir irtifa yükselteceğim. Yalnız biraz yavaş çıkıyor. Belki aya kadar çıkmamız zor olabilir. Hemen şöyle bir deneyeceğim arkadaşlar. Oo, roketin gücü düşüyor ya. Olmuyor.
Aa, uzaya kadar çıktım neredeyse bu arada. Uzaydayım ama aya kadar yetişebilir miyim bilmiyorum. Şu an güneşi görebiliyorum. Allah arkadaşlar gücü gitti. Aa, gücü kapandı. Atmosfere yaklaşınca gücü kapanıyor. Tamam, anlaşılan şu ki ayağımızdaki ayakkabılarla atmosferi geçemeyeceğiz. Ha, ama şurada kalıntılı bir Nether portalı var. Bu Nether portalını eğer tamamlarsam Nether'a giderim. Biliyorsunuz ki Nether'da yürüdüğünüz her 10 blok Minecraft dünyasında, yani şu anki bulunduğumuz dünyada yürüdüğümüz 80 bloğa eşit. Bu Minecraft bug'unu kullanarak daha hızlı seyahat edebilirim ve kilometreyi doldurabilirim bir sonraki araç için. Ama önce bu obsidyen portalı tamamlamam lazım. Şurada da bir sandık var ve yarım kalbim var. Böyle durduğum yerde dönsem kilometre artıyor mu? Artmıyor arkadaşlar. Böyle artmıyor. Yani gerçekten kilometre yapmanız lazım. Döndüğünüzde böyle aynı yerleri bakın kilometreye etkisi olmuyor. O zaman Nether'a gidelim. Ay'a gitmemiz için ve Ayşe'nin kolyesini kurtarmamız için daha gitmemiz gereken çok kilometre var. O ne oğlum? Oğlum hayalet var. Yemin ediyorum hayalet var. Aa, hayalet. Lan oğlum kayboluyor. Aa, hayalet geldi. Hayalet geldi. Yardım edin. İnanamıyorum. Hayalet nereden geldi? Şu obsidyen portalını açmama izin ver. Bırak peşimi. Kaybolup kaybolup duruyor.
Evet Ayşe kızım, hazır mısın? Trambolinleri yerleştirdin mi? Şimdi zıp zıp Tarık geliyor. Tam trambolinlerin üzerine atlayacağım ve aya kadar uçacağım.
Tarık, bunun iyi olduğundan emin misin? Başına iş alma sonra. Ya atlayamazsan o zaman ne olacak?
Sen merak etme kızım, ben bunu çok yaptım. Bana zıp zıp Tarık derler. Benim mahlasım o. Şimdi atlıyorum, hadi bakalım.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun Tarık sen gece gece burada? Çık dedim sana.
Hemen başkan geldi, hemen atlamalıyım, yakalanacağım.
Gel lan buraya. Nasıl çıktın sen oğlum buraya? Gel buraya.
Ay kapandı. Evet.
Ay ne yapıyorsun sen Tarık ya? Uyarmıştım seni.
Ayşe sen de git oradan bak. Babana şikayet ederim seni. Gece gece ne yapıyorsunuz burada?
Ay tamam başkan bey, gidiyoruz. Tamam, özür dileriz.
Benim asabımı bozmayın. Binamı ne için kullanıyorsunuz? Buraya nasıl çıkıyorsunuz siz? Burası belediye başkanlık binası.
Arkadaşlar Nether'dayız görmüş olduğunuz gibi. Bakalım botlarımın enerjisi. Oo, enerjisi çok hızlı bitiyor, gördünüz mü? Enerjisi bitmek üzere. Şöyle gidelim. Şimdi burada seyahat ettiğimiz her 10 blok gerçek dünyada 80 bloğa eşit. Baksanıza. <laughs> Çok hızlı artıyor. Oo, neler buldum oğlum böyle Nether'da. Oğlum bu ne? İnşallah botumuzun enerjisi bitmez. Ona çok dikkat ediyorum arkadaşlar. 400 bin enerjisi kalmış. Biterse vallahi lavı boylarız. Bak bak çok hızlı bitiyor. Şöyle biraz geri dönelim hatta arkadaşlar. Çok az kaldı, hadi oğlum. 50 kilometre seyahat et. Hadi çok az kaldı. Hadi.
Başaracağım. Allah, lava çarpacağım. Aa, lava çarptım, yanıyorum. Anam yanıyorum. Aa, aa, yine çarptım. Sönmem lazım, sönmem lazım. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Oğlum ne kadar sakarım ben. Yarım kalbim kaldı. Ne oluyor lan? Gaz sesi geliyor. Aa, gaz geldi. Aa, şimdi senin işini bitireceğim. O ateş topu fırlatıyor. Ona ateş topunu geri gönderirseniz o ölüyor. Bu çok basit olmayacak ama. Dur bakayım şöyle şu tarafa doğru gider mi? Hadi bakalım, evet gidecek gidecek, ölecek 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 ölecek. Hadi tutturacağım. Al bakalım şunu. Tamamdır, onun işi bitti. Ne diyor, bir sonraki araç için 500 kilometre seyahat etme. Bununla mı? Oha, uçak geldi. Hem de Nether'a. 500 kilometre seyahat edecekmişiz bununla. Bakın roket ayakkabıları envanterime geldi. Uçak hızlı olur mu ki? Şöyle deneyeceğim Ferit ailesi. Aa, uçuyoruz uçuyoruz, işte bu. Uçmaya başladık. Lan lavın içinden geçeceğim. Aa, kanat yanacak. Aa, uçak yanıyor. Gördünüz mü? Bir tane Nether kalesi buldum. Oh be, uçağım sonunda söndü bu arada. Üf, çok hızlı artıyor. Baksanıza, üstteki bar bayağı hızlı artıyor ama bence roket ayakkabıları nispeten daha hızlıydı bu uçağa göre. Şöyle çarpmadan kullanmak da bunu bayağı zor arkadaşlar. Bunu çarpmadan kullanmanız gerekiyor. Oğlum ters döndüm, ne oluyor? Aa! Oğlum başım döndü. Ay ay ay, ne oluyor oğlum? <laughs> Çarpmadan kullanmak aşırı zor bunu. Neyse arkadaşlar, şöyle dümdüz kullanalım abi. Yine geldiğimiz gibi döneceğiz arkadaşlar. Aynı yerden dönmüyorum tabii ki de. Farklı bir yönden gideceğim oğlum. Çok zor bak, buraları çarpmadan kullanmak inanılmaz zor. Oğlum ekrana ne oluyor? Ekrana ne oluyor? Aa, çarpacağım. Aa, çarpacağım oğlum. Aa, olamaz, çok zor. Oğlum kontrol etmesi de çok zordu. Uçağı indireceğim şurada, uçağı indireceğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oo, çarpacaktım az kalsın. Ruh kumu engelledi beni. Tamam, şuradan kurtulalım arkadaşlar. Hadi 500 kilometre çok az kaldı. Hadi oğlum, bu çok zor bunu kullanmak. Ekran gidiyor, buglanıyor falan ya. Bu ne böyle arkadaşlar? Başım döndü ya bunu kullanmaktan. Baksanıza ekran dönüyor sürekli. Ters takla gidiyorum. İnanılmaz bir şey ya. Baksanıza ters takla gidiyorum arkadaşlar şu anda. Nasıl gideceğimi şaşırdım.
Ay Tarık yapma tamam artık, gözünü seveyim, kolyemden de vazgeçtim. Ne olursun tamam, kendine zarar verme.
O kolyeni getireceğim, sen merak etme. Şimdi bunu açıyorum bak. Şimdi var ya kesin aya gideceğim. Buna çok para verdim. Hadi.
Aa, bu bir helikopter.
Evet, helikopter helikopter.
Kullanmayı biliyor musun peki?
Bilmez olur muyum kızım? Benim kullanmadığım şey yok.
Ay insan gibi ye lütfen.
Şimdi bunda aya çıkacağım ve getireceğim kolyeni, merak etme. Sonra evleneceğiz. Babana söyle hazırlasın düğün salonunu. Ben kır düğünü istiyorum ona göre.
Ay peki tamam Tarık ya. Boş versek mi acaba kolyeyi?
Hayır boş ver. Ben aşkımın kolyesini kurtaracağım. İşte bu kadar.